Hist üç yüz otuz sekiz bin altı yüz üç sonrası İngiliz Tarihi dersi. Bu ders tarih bölümünün bölüm içi seçmeli derslerinden birisidir. Bu derste Britanya İmparatorluğu'nun en önemli dönemine ilişkin kapsamlı bir tarihsel anlayış sunulur. Ders on yedinci yüzyılın başlarından yirminci yüzyılın sonlarına kadar Britanya'daki siyasal, toplumsal ve kültürel gelişmeleri inceleyerek imparatorluğun yükselişine, dönüşümüne ve küresel etkisine odaklanır. Dersin amacı bu doğrultuda dersin temel hedefleri Britanya'nın erken modern dönemden modern çağa uzanan siyasal yapılanmasını, monarşi ve parlamento ilişkilerini tarihsel bağlamda analiz etmek, İmparatorluğun genişlemesinde etkili olan ekonomik, askeri ve ideolojik dinamikleri değerlendirmek, toplumun sınıfsal, dinsel ve kültürel dönüşüm süreçlerini anlamak, Britanya İmparatorluğu'nun küresel siyaset, sömürgecilik ve modern uluslararası sistem üzerindeki kalıcı etkinliklerini tartışmaktır. Ayrıca öğrencilerin hem tarihsel bilgiye dayalı bir bakış açısı geliştirmesini hem de bu bilgiyi eleştirel analiz becerileriyle birleştirerek çağdaş dünyadaki İngiliz etkisini yorumlamalarını hedefler. Dersi başarıyla tamamlayan öğrenciler Britanya İmparatorluğu tarihinin ana hatlarını ve dönüm noktalarını kronolojik olarak tanımlayabileceklerdir. on yedinci ve yirminci yüzyıllar arasında Britanya toplumundaki siyasal, kültürel ve sosyal değişimleri açıklayabileceklerdir. İngiliz monarşisinin evrimi, parlamento sistemi, sanayileşme süreci, sınıf yapısı, sömürgecilik politikaları ve kültürel kimlik gibi kavramları tarihsel bağlamda analiz edebileceklerdir. Dönemin fikir dünyasını şekillendiren entelektüel, sanatsal ve toplumsal akımları değerlendirebileceklerdir. Tartışma, sunum ve kısa analiz ödevleri aracılığıyla tarihsel olayları eleştirel ve karşılaştırmalı bir perspektifle yorumlayabileceklerdir. Ders işlenişi, ders haftalık temalar etrafında yürütülecek anlatımlar, tartışmalar ve görsel materyaller çevresinde planlanmış oluyor. Bu materyallerde haritaları, belgeleri, sanat eserleri veya belgeselleri kapsamış oluyor. Ders esnasında dersi hoca tahtada anlatıyor. Temel okuma kaynaklarını okuyup derslere gelmek, konulara ders öncesi aşinalık oluşturmak ve derste hocanın anlattıklarını takibini daha rahat yapabilmek. Ayrıca da derste notlar alabilmek için oldukça önemli. Her hafta belirli bir konu üzerine önceden belirlenen soruların tartışılması öğrencilerin derse aktif katılımını da teşvik ediyor. Dönem boyunca öğrencilerden herhangi bir haftaya ait seçtikleri bir konu üzerinde grup sunumları yapmaları ve yine belirli temalar üzerine kısa analiz raporları hazırlamaları bekleniyor. Nasıl çalışılır? Ders notunu midterm, final sınavı ve dönem boyunca seçtiğimiz konu hakkındaki grup sunumu, attendance ve participation oluşturuyor. Derslere metinleri okuyup geldiğinizde konuyla ilgili bilginizin olması ders takibini kolaylaştırıyor. Hoca sınav sorularını anlattığı şeyler üzerinden soruyor. Bu sebeple en iyi çalışma yöntemi dersleri metinleri okuyup gelmek, ders esnasında notlar almak olacaktır. Sınav sorularını essay tipi uzunlukta cevapları olan uzun cevaplı sorulardan soruyor.
Sonuç, sonuç olarak sevilen bölüm içi seçmeli derslerden birisidir. Konuya ilgisi olanlar derslere düzenli katılım ve konu tekrarıyla başarıyla geçebilir. Ders sonrası iyi bir kültür birikimi oluşturur ve diğer bölüm içi seçmeli derslerden biraz daha farklı e, ders içeriği ve öğrenciyi daha aktif halde derse katılma sağlaması açısından yine geliştirici bir ders. Biraz farklı bir ders.